Claw's Nexus X1 Oyuncu faresi. Oyun tutkunlarının beğeneceğini umduğum, özellikle ışıklı fareleri sevenler için göz alıcı RGB renkleri, değiştirilebilir kapaklı 12.800 dpi, 1000 Hz polling rate değeri, örgülü kablo yapısı, 2 yıl garantili ve 10 milyon tıklama ömrüne sahip bu oyuncu faresinin detaylı inceleme ve kurulum aşamalarını çok yakında Türkiye'de ilk defa ve sadece kanalımızda bulacaksınız. Bir oyuncu faresine ihtiyacınız var ve ne alacağınıza karar veremiyorsanız videomuzu bekleyin.